Tozluyaka'da her geçen bölüm heyecan iyice artıyor. Arkadaşlıkların sorgulandığı son bölümde Berk'in Hazal'a saldırdığını öğrenen arkadaşları Berk'i yalnız bırakır. Cemre'ye yapılanlardan sonra Ali'ler de Berk'ler de yaptıkları için Cemre'ye kendilerini affettirme derdine düşer. Şimdiye kadar çocuklar Vefa'nın katilini bulmak için uğraşırken şimdi Derya Kenan'ın evinde bulduğu anahtarlık sonrası hem Kenan'dan şüphelenir hem de Vefa olayını çözmeye çalışır. Bunun için de Önder'den yardım ister. Ali'ler ise gizemli notları gönderen kişiyi bulabilirlerse Vefa'nın katilini de bulacaklarına inanırlar. Önceki videoda söylediğim gibi gizemli mesajları atan kişi de Berk çıktı. Daha detaylı bilgi için o videoya bakabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip siz de diziyle ilgili yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.